Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa bana ve kanalıma denk geliyorsanız bu kanalda iş hayatına dair, insan kaynaklarına dair, kişisel gelişim ve koçluğa dair ve okuduğum kitaplara dair pek çok video içeriği bulabilirsiniz. Videolarım, video içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi benim kahvem yine yanımda. Sizlerin de eğer çayları ve kahveleri hazırsa hadi gelin bugünkü video içeriğimize başlayalım. Şimdi ben başlamadan önce tütsümü yakayım. Yeni yıl tatilinden sonra İstanbul'dan döndükten sonra ufak bir gribal enfeksiyon geçirdim. Ondan dolayı sesim biraz belki böyle boğuk ve cızırtılı olabilir. Çalışırken, yazarken, okurken veya video çekerken bilenler biliyor. Tütsü yakmayı çok seviyorum. Şuraya koyalım. Şimdi bugün sizlerle iki bin yirmi beşin ilk video içeriğini paylaşacağım. Aslında çok düşündüm ilk video içeriği olarak ne paylaşsam diye. Hem biraz doğaçlama hem biraz defterime aldığım notlarla ilerlemeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki yeni yıla girmeden üç ay önce bir hedef çalışmasına başlamıştık. Bu hedef çalışmasını sıkı bir şekilde takip eden arkadaşlar yeni yıldan sonraki hedeflerine başladılar. Soru sormanın gücü, vizyonun gücü, neden üç ay önce yeni yıl hedeflerine çalışmaya başlamak gerektiğinin gücü, adım adım işte son üç ay kala, son iki ay kala, son bir ay kala neler yapmamız gerektiği, çeşitli uygulamaları vesaire hepsini anlatmış. Hatta o videolarda bunun da sözünü vermiştim. Yeni yıldan sonra da hedeflerimizi nasıl devam ettirebileceğimize dair de video çekeceğim demiştim. İşte o video bu video olacak. Bugün aslında iki önemli konuya değinmek istiyorum bu videoda. Evet, bir vizyona sahip olduk. Onunla ilgili aksiyon adımlarını planladık. Yeni yılın yeni enerjisiyle o planlara başladık. İşte şu anda belki de en önemli noktadayız. Devam ettirebilme potansiyelimiz, gücümüzde. Nasıl hareket edeceğimizi konuşacağız. Ben şöyle imajine ediyorum. Şimdi yeni yıl başladı, herkes atına bindi. Dıgıdık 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 hızlı bir şekilde hedeflere koşmaya başladı. Şimdi hedefe doğru koşmaya başladı. Ama benim bugünkü videomda sizlere tavsiyem şu olacak arkadaşlar. Hedefe bir adım ilerlemekten ziyade önce bir adım geriye çekilmek. Sessiz kalmak, sessizlik, dışarıdaki pek çok şeyin sesini kısabilmek, kendini geri çekmek, yani kendini ön plana atıp işte bu yıl şunu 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 hedefliyorum diye herkese anlatmaktan ziyade, paylaşmaktan ziyade kendinize bir bakıp, kendi kendinizi bir değerlendirip, kendi kendinizin kabuğuna bir çekilip, bir geri çekilip, hmm, benim vizyonum bu, bu kararı aldım, bakalım bu karara ne kadar süre uyabileceğim diye kendinizi nadasa çekmeniz gerekiyor. Özellikle yeni yıldan sonra bu hedeflere başladığınızda. Şimdi bana özellikle işte defterlerimi vesaire paylaştığımda hocam yeni yıl hedeflerinizi neden bizimle de paylaşmıyorsunuz diye çok soranlar oluyor.
Arkadaşlar bence bana göre, ki ben pek çok konuda böyleyim, ketumum yani. Kişisel hedeflerinizi birilerine anlatmanız onu daha fazla yapma aşkıyla doldurmuyor sizi. Aksine siz hevesli olduğunuz, çok istediğiniz, hayalini kurduğunuz o şeyleri başkalarıyla paylaştığınız zaman belki hevesinizi kıracak cümlelerle karşılaşabiliyorsun. Belki keşke anlatmasaydım, bu fikir bana aitti diyecek duruma gelebiliyorsun. Belki onu söylediniz ya karşınızdaki kişilere. Siz belki onu yapmayacaksınız. Siz belki başka bir şey yapacaksınız. Veya siz belki daha daha iyisini yapacaksınız ama karşınızdaki kişi size şunu sorma hakkına sahip olacak. Ya sen böyle böyle bir hedefin olduğunu söylemiştin. Ne yaptın o işi? Yani burada anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Hayatınızda alacağınız pek çok karar konusunda, hedefler konusunda, hayaller konusunda ketum olun ki yapıp yapamayacağınıza önce siz bir bakın. Başkalarının ağzına konuşabilme fırsatlarını tanımayın. Ha bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Başkalarının eğer olumlu cümlelerine ihtiyacınız varsa zaten o noktada en büyük yanlışı yapıyor. Diyelim ki bir diyete başladınız. İşte diyet birinci gün diye sosyal medyadan paylaştınız. Bütün olumlu yorumları, işte beğenileri vesaire o anda topladınız. O anlık dopamin ihtiyacınızı karşıladınız. Diyet ikinci gün paylaşımınızda artık daha az beğeni, daha az yorum gelmeye başladı diyelim. Üçüncü günde bu daha da azaldı. Dördüncü günde daha da azaldı. Ne oluyor? Artık gittikçe zevk eğriniz, dopamin eğriniz, beğeni eğriniz düşmeye başlıyor. Niye? Siz çünkü dışarıya bağımlı bir şekilde bir hareket etmiyorsunuz. Peki benim yöntemim nedir? Arkadaşlar ben kimseyle paylaşmadığım, kendi kendime hedefler koyarım. Aylık bu hedeflerin ne kadarını gerçekleştirdim, ne kadarını gerçekleştiremedim, hangileri eksik kaldı, hangileri noktasında yapabilme potansiyelim varmış, hangilerini yapabilme potansiyelim yokmuş. Bunu kendi kendime bir öz değerlendirme yaparım. Bakın bu öz değerlendirme çok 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 önemli. Neden? Steve Jobs'tan örnek verelim. Biliyorsunuz Apple markasının kurucusu. Ee, bir yerde okumuştum ama hangi kitapta tam o hatırlayamıyorum. Kendisi bir karar almadan önce sessizliğe çekilip yalnız başına bir odada saatlerce düşünürüm. İşte arkadaşlar bununla ilgili aslında bir video çekmiştim. Yazın çekmiştim ama henüz paylaşmadım. Beynimizin bir bölümü var. Prefrontal korteks deniyor bu bölüme. İşte sessizlik beynimizin o prefrontal korteks hızını arttırıyor. Yani sessizlik, tek başınalık veya sakin bir ortamın atmosferi ne kadar artarsa beyninizin prefrontal korteks hızı da o kadar artıyor deniyor. Zaten görüyorsunuz yani meditasyon ya da işte odaklanma gibi çalışmalar her zaman ne yapıyor? Beynin daha hızlı bir şekilde çalışmasını, işte e, kullanım kapasitesini arttırıyor. Bununla ilgili şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, yeni yıldan üç ay önce hedefler belirlemeye başladık. Bu hedefleri adım adım nasıl yapacağımızı öğrendik. Şimdi bu hedefleri uygulamaya başladık. Bunun için bir süreliğine geri çekilmemiz, yani yok olmamız gerekiyor. Neyden? Gerek sosyal medyadan, gerek arkadaş, çevre veya aile ortamlarından, gerekse yani zaman öldürücü her şeyden yok olmamız gerekiyor. Zaman öldürücü her şeyden geri çekilmemiz gerekiyor. Bu ortamı kendimize oluşturmamız gerekiyor. Odaklanabilmek için. Beynimizin prefrontal korteks hızını arttırabilmek. Jack Canfield'ın e, Odaklanmanın Gücü kitabında çok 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 hoşuma giden bir sözü vardı. Bu kitabı mutlaka okuyun. Eğer bir şeye fokuslanmak, odaklanmak, bir şeyleri başarmak istiyorsanız bence çok güzel koçluk kitaplarından birisidir. Bakın her yerinin altı çizili şöyle zaten. Burada diyor ki hokus pokus değil, sadece fokus. Bu sözcüğe, bu cümleye bayılıyorum ve aklımdan devamlı ara ara bu cümle geçiyor benim. Hokus pokus değil, sadece fokus Zeynep diyorum. Odaklan, odaklan. Şimdi yeni yıldan önce hedeflere başlamadan sizlere vereceğim en önemli ilk tavsiye buydu. Bir de ikinci olarak sizlere tavsiye edeceğim bir yöntem var, bir metot var. Bilenler biliyor arkadaşlar. on yıldır, hatta on yılı geçkindir insan kaynakları kariyerim var. Ve bu insan kaynakları kariyerimin içerisine yerleştirmiş olduğum mesleki yeterlilik kurumunun da vermiş olduğu koçluk belgesine sahip olup kurumsal koçluk yaptım. Aynı zamanda bu iki uzmanlık alanımı birleştirip bir tez yazdım. Yüksek lisans tezi. Bunu doktoraya da yansıtmaya Bu alanda okuduğum kitaplardan tutun da tecrübe edindiğim bilgilere veya uyguladığım yöntemlere kadar pek çok formül sunabilirim size.
Bu çalışıyorum.
İşte bunlardan en çok işinize yarayan ve yılın ilk ayında sizlere öğretmek istediğim, belki de pek çok kişinin anlattığı ama bir de benden dinleyin dediğim bir formül var. O da arkadaşlar SMART metodu. Herkesin anlattığı gibi anlatmayacağım. Farklı bir anlatma yöntemim olacak. Önce şununla başlamak istiyorum. Bu üç ay önceki hedef çalışmasına başlarken de ben size hiçbir zaman şunu vaat etmedim. İşte hayalini kurduğunuz her şeye sahip olabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz, istediğiniz her şeyi elde etme imkanınız vardır diye büyük sözler, büyük cümleler kesinlikle kullanmadım ve kullanmam da. Ama görüyorum maalesef sosyal medyada herkes bir koç olmuş. Herkes spiritüel bir danışman olmuş. Herkes bir eğitmen olmuş. Ve maalesef insanların umutlarıyla oynayan, çok büyük vaatler veren cümleler kuruyor. Arkadaşlar bu cümleler yanlış. Ben size istediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz demiyorum. Ben SMART metodunu da uyguladıktan sonra size uygun olan, yani potansiyelinize uygun olan her şeyi başarabilirsiniz diyorum. Tabii bunun için de öncelikle potansiyelimizin ne olduğunu keşfetmemiz gerekiyor. üç ay önceki ilk videomda sizlere sorular atacağımı söylemiştim. Kendinizi tanımaya yönelik. Yaklaşık elli sorudan fazla bir soru listem var benim. Aşağı bıraktığım mail adresimden bana ulaşırsanız belki beni ilk defa keşfediyorsunuzdur. O soruları sizlere de göndereceğim. Önce kendinizi tanıyın ki Sokrates'in dediği gibi Sokratik sorgulamanın babası, belki de koçluk uygulamalarının atası. Sokrates'in dediği gibi kendini bil cümlesiyle bizim hayallerimize giden ilk kapı açılmış olacak. Kendimizi size göndermiş olduğum o elli soruyla önce bir tanıyacaksınız. Güçlü yönleriniz, fırsatlarınız, riskleriniz, kimsiniz, daha önceki başarılarınız, başarısızlıklarınız vesaire. Sonra şimdi bununla ilgili de Yine aşağı bıraktığım mail adresinden bana ulaşırsanız hocam SMART metodunun sorularını gönderir misiniz derseniz o soruları da sizlere gönderiyor olacağım. İlk SMART metodunun S harfinde yer alan açıklamamız spesifik, yani gerçekçi hedefler üzerinde ilerliyor olmamız. Hedeflerimizi oluştururken ayağımız yere sağlam basacak. O spiritüel koçların dediği gibi istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz değil. Potansiyelinize uygun gerçekçi hedeflerde evet istediklerinize ulaşabilirsiniz diyorum. Ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız. O yüzden spesifik hedeflerimizi önce belirleyebilmek için kim olduğumuzu bulmamız, kim olduğumuz üzerine çalışmamız gerekiyor. Önceki videolarımda anlatmıştım. Julia Cameron'ın Sanatçının Yolu kitabı sadece yazarlıkla ilgilenen insanlar için değil, kendilerini tanımak isteyen, kendi kendine koçluk yapmak isteyenler için de önereceğim çok güzel bir rehber. O kitapla da başlayabilirsiniz. Çünkü kendinize sormanız gereken bir sürü soru var o kitapta ve her bir bölümde sizi kendinize daha çok yaklaştırıyor Julia Cameron. Hatta bununla ilgili Udemy'de de bir eğitim paylaştım. Kitabı okumak istemeyenler, kitap çok uzun hocam, sıkılıyorum diyenler o eğitimi alıp her bir bölümdeki soruları kendi üzerinde uygulayıp kendine daha çok yaklaşmış olabilir. Bu spesifik hedeflerimizin içerisinde neyi başarmak istediğimiz, bu hedefin kiminle alakalı olduğu, hedefin amacını ve bu hedefin neden önemli olduğunu anlamış oluyoruz. SMART metodunun ikinci harfinde measurable, yani ölçülebilir olması bu hedefin çok önemli. Evet, bir hedef koyduk kendimize, gerçekçi bir hedef koyduk, potansiyelimize uygun bir hedef koyduk, yapabileceğimiz güçte bir hedef koyduk. Bunu da adım adım ölçmemiz gerekiyor. Ölçebilmek için de sistem kurmamız ama kendi sistemimizi kurmamız gerekiyor. Benim evet kurmuş olduğum bir sistem var. Hatta defterlerim videomda çok kısa bir şekilde değinmiştim ona. Onunla ilgili bir projem var aklımda. Hedeflerimi günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak değerlendirmeye çalışıyorum ben. Ve bir iksir, yani bana göre bir iksir. Çünkü gerçekten iki bin yirmi dört yılı benim için organizasyon, bir sistem yılıydı. iki bin yirmi beşte buna devam etmeye çalışacağım. Artı iki bin yirmi beşe bir de zaman yönetimini ekledim. Zamanı daha hmm, ne diyebiliriz? Doğru bir şekilde yönetebilmek için de birkaç böyle formül sıkıştırdım defterime. Bakalım iki bin yirmi beşin sonunda sizlerle bunu konuştuğumda neler yapabilmişiz görmüş olacağız. Yani şöyle, ben yapacaklarımı değil de yapmış olduklarımı anlatmayı seviyorum. Sizler de öyle olun. Bakın mesela şu videomda anlattım iki bin yirmi dörtte neler yaptığımı, neler başardığımı. Umarım iki bin yirmi beşte de bu yılki koymuş olduğum hedeflerime ulaşabilmiş ve bunları anlatıyor olurum. <clears throat> SMART metodunun üçüncü harfinde achievable var. Yani ulaşılabilir bir hedefimiz olmalı. Hani o başta dediğim spiritüel koçların ulaşılamaz, imkansız, çok büyük, saçma sapan hedefleri yapabilirsiniz dediği gibi değil.
Bu hedef bana uygun mu? Artı bu hedef kaynaklarımla örtüşüyor mu? Kaynak dediğimiz çevremizdeki kaynak, kişisel kaynaklarımız, güçlü yönlerimiz, networklerimiz gibi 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 kaynaklarla bu hedef örtüşüyor mu? Bunları kendimize sorup o hedefi netleştirmemiz önemli. <clears throat> SMART metodunda bir diğer harfimiz olan R'ye geldik. Yani relevant, yani gerçekçi hedefler. Aslında specific, achieve ve relevant maddeleri birbiriyle örtüşen maddeler. Yani hepsi spesifik hedefler, yani net hedefler, gerçekçi hedefler ve ulaşılabilir hedefler koymamız üzerine bizi ne yapıyor? Netleştiriyor değil mi? Kişiliğimize, kimliğimize, karakterimize uygun hedefler koymamızı sağlıyor. Dediğim gibi bununla ilgili size SMART hedefler soru listesini atarım aşağı bıraktığım mail adresimden bana ulaşırsanız. Bir de son maddemizde time bound, yani SMART metodunun T harfinde olan time bound hedefler ise zaman sınırlı hedefler. Biz buna ne diyoruz? Ee, yani o hedefi gerçekleştirebilmek için belli bir termin süremizin olması gerekiyor. Yani bu hedef tahmini ne zaman biter? İşte net bir çerçevenin olması, net bir sistemin kurulması için bu SMART hedeflere uygun bir şekilde hedef koymamız çok önemli. <clears throat> Pardon. Şimdi diyelim ki Y D S sınavına girecek bir öğrenci. Temmuz ayında YÖKDİL sınavı var. Önünde yedi aylık bir zaman dilimi var. İşte Y D S'ye son iki ay kala çalışmaktansa, kendini sıkıp zorlamaktansa şimdiden başladığında ve günde sadece beş kelimeyle, haftada otuz kelimeyle, ayda yüz elli kelimeyle yedinci ayda bin seksen kelimeyi ezberlemiş oluyor. Bakın zamana yaydığımız zaman aslında minik minik kaplumbağa adımlarıyla hedefe nasıl ilerlediğimizi gösteren çok güzel bir ölçüm oluyor bu. O yüzden hedeflerinizi <clears throat> zaman sınırlı hale getirmeye dikkat edin. Ve günlük, haftalık, aylık, yıllık şekilde ilerletmeye çalışın. Ben her zaman öğrencilerime şunu söylüyorum. Başkaları yapıyor diye dur ben de hemen başlayayım diye atlamayın. Başkalarının sistemi size uymayabilir. Önce kendi kendinizin sistemini oturtmaya çalışın. Bunun için de videonun başında dediğim o beyninizin prefrontal korteks hızını arttırabilmek adına sessizliğe, geri çekilmeye, ketum olmaya ve bir süreliğine de olsa ortadan yok olmaya dikkat edin. İşte bunu yaptığınızda o zaman beyninizin prefrontal korteks hızı artacak ve hokus pokus değil, sihirle değil, sadece fokuslanmayla başarıya ulaşabilmiş olacaksınız. Ama bu fokuslanmayı dediğim gibi düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde ve her gün kaplumbağa adımlarıyla dahi olsa bir adım atacak şekilde ilerletmeye çalışın. Bir de bana şunu çok soruyorlar. Hocam daha önce ben hiç defter tutmadım, hiç ajanda kullanmadım. Nereden başlayacağım, nasıl başlayacağım, ne yazacağım hiç bilmiyorum. Yani ben buna şaşırıyorum. Bence yazmak hayatınızın bir parçası olmalı ve belki de en önemli parçası olmalı. Bu arkadaşlara tavsiyem şu. Aşağı bıraktığım mail adresimden bana ulaşırlarsa onlara kendilerini tanımak adına elli tane soruyu gönderiyor olacağım. Önce o soruları cevaplayarak bir başlayın. Kendi kendinize koçlukla bir başlayın. Sonra Bu SMART hedefleri kendi üzerinizde, kendi hedefleriniz üzerinde bir çalışın. Sonra aksiyon adımları ile ilgili tabii ki videolarımın devamı gelecek. Beni takip etmeye devam edin diyorum. Evet arkadaşlar, benim bu haftaki anlatacaklarım, aklıma gelenler şimdilik bu kadardı. Videolarım, video içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki video içeriğimiz ki aklımda ve ayrıca benden çok istediğiniz bazı video içerikleri var. Söyleyeyim onları da. Arkadaşlar özellikle benden film tavsiyesi çok istiyorsunuz. Ben de bir liste oluşturdum. Çok sevdiğim ve böyle izlediğim zaman üzerine saatlerce yazı yazdığım, çok güzel çıkarımlar yaptığım, kişisel gelişim, kişisel dönüşümle alakalı ve sevdiğim bazı konularla alakalı filmlerin gruplarını oluşturdum ve bu grupların içerisine o sevdiğim filmleri ekledim. Sizlere onları anlatacağım ayrı ayrı videolarda. Bir de arkadaşlar şu anda çok güzel bir kitap okuyorum. Bir an önce bitirmek istiyorum. O kitabı da bitirince özetiyle sizlerle burada yine buluşacağım. Yani beni eğer yazma üzerine takip ediyorsanız bu videoyu kaçırmayın diyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.